Çok sıkıntı ya. Benim başıma gelmişti bir kere yani su aç, bir yerde su açtırıyordum. Şey öğrenciliğimde arkadaşlar. Bakın size anlatayım. Öğrenciliğimin ilk yılı e, ev tutacağım. E, yurt yani yurt anılarımı bilenler bilir arkadaşlar. Ben hayatımdaki en kötü günlerim benim yurtta geçmişti. İşte kasap bir arkadaşım vardı yurtta. İşte geceleri nasıl kurban kestiğini falan anlatıyordu. O zaman böyle şeysin, çolaksın böyle. İlk defa böyle ailenden ayrılmışsın, üniversiteye gelmişsin. Akarız kokarız böyle oraya buraya gideriz diye düşünüyorsun. Gece böyle siyah atletli kilolu bir adam sana şey anlatıyor böyle. İşte hayvanın şurasından tuttum ben baba. <laughs> Öyle bir şey olur mu yani? Neyse. Ee, gittim şeye. E, tuttuk evi. Ya evin e, suyu çalışmıyor. Şey olmuyor. Gittim e, su kanalizasyon genel müdürlüğüne. <laughs> Yani öyle bir adı vardı işte. SASKİ. Gittim. Yok. S- değil. Neydi ya? Unuttum adını işte ya. Gittim. E, sizden önceki abonenin borcu var diyor. E bana ne abi? Benden abo- önceki abonenin borcu olduğuna. Ben ya bana ortak mıydı o adam da ben onun borcunu ödeyeceğim. Yani o, onun borcunu ödemezseniz kapı açamazsınız suyu diyor. Ne kadar borcu? İşte o zamanın parasıyla bin sekiz yüz lira falan. O zaman parasıyla dediğim de arkadaşlar yani on beş sene önce neredeyse yani bin sekiz yüz lira çok iyi para yani. Çok iyi para. O zaman dolar bir nokta dört lira mıydı? bir nokta üç, bir nokta dört lira falandı yani. Çok iyi hatırlıyorum. Aidatı da dolarla veriyorduk. Kömür dolarla geldiği için. Ya kardeşim ee, diyorum ki ya ben evi tuttum ama diyeyim ben bunun parasını niye vereyim yani? Ev sahibine söylüyorum beni ilgilendirmez diyor. La beni de ilgilendirmez. O zaman ne yapacağım ben, taşıma suyla değirmen mi çevireyim orada yani? Ya arkadaşlar abartmıyorum. İki hafta gittim geldim. Müdüre söyledim. O zaman böyle bir şey yokmuş. Şu anda var. Şu anda bir önceki aboneliğinizin şeyini iptal etmek için yani borcunu ödemek zorunda olmuyorsunuz. Karşı tarafa yansıtıyorlar. Bunu on beş sene önce de yapaydınız ya oğlum. Beni iki hafta beklettiler böyle susuz, aç susuz böyle bitap bir şekilde böyle. Yaprakla bir taraflarımızı <laughs> siliyoruz. Yok, o kadar değil canım. Ben size bunu niye anlattım onu da bilmiyorum ama neyse. Evet. Bir İngilizce